Valla bir görev üstlendik. Bu görevi sonuna kadar kendimize yakışır cinste iyi bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bugüne kadar siz değerli dostumu çok eskiden beri tanıyorum. Hem görevi yürütürken hem Çerkezköy'de bu pencereden ışık verirken böyle güzel kurum ve kuruluşların altına imza atarken keyifli bir Çerkezköy'e yarattınız.
Estağfurullah.
Yani Çerkezköy'e bir buradan bakmak var, bir de gidip Çerkezköy'den buraya bakmak var. Ama bu sanayi gelişimiyle, şu yapıyla Çerkezköy henüz daha yeteri kadar birbirine uymadığı için bunu biraz daha bu seviyeye çekmeye çalışıyoruz.
Bu yatırımları yaparken dediğim gibi işte bakın bizim direkt asli şeyimiz altyapı hizmetleri. Çok şükür o konuda da her yerde geçen Eskişehir'de bir toplantımız var bölge müdürleri. Orada da dedim yani gelen sanayiciye gönül rahatlığıyla hiç göğsünüzü gere gere Türkiye'nin bu konudaki en iyi OSB.